Böyle çok şık oldun havuç kafa. Teşekkür ederim Damlacığım. O halde şimdi güzel bir şehir turuna hazırız demektir.
Hayvanat bahçesine gitmek için sabırsızlanıyorum. Umarım lama vardır.
Ve ördek.
Neden botlarını giyiyorsun Tuğba? Dışarıda yağmur yağmıyor ki.
Gezeceğimiz yerler çok çamurlu olur Berk. Hazırlıklı olmak istiyorum.
Tuğba hepimizden daha titizdir biliyorsun.
Biliyorum. O hiçbir zaman bir lama ya da ördek besleyemez.
Belki de besler.
Evet. Artık her türlü geziye hazırım.
Ama geziye çıkmak için vakit henüz çok erken Tuğba. Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece. Oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye. Dansçı doktor periye.
Belki de bir lama çiftliğine gideriz.
Hayır. Bugün hepimiz Mısır prensesi olacağız.
Ha?
Tıpkı Kleopatra gibi.
Ha?
Bu oyun giyinmece. En sevdiğimiz oyun bu.
Şuna bakın. Burası ne kadar güzelmiş.
Hayır, hiç de güzel değil. Güneş resmen kavuruyor.
Merak etme havuç kafa. Güneşten korunmak için krem sürdük.
Evet. Yalnız etraf çok tozlu görünüyor.
Bunlar toz değil, kum Tuğba. Mısır çöldedir.
Ayrıca burada kumdan başka şeyler de var Tuğba. Mesela ünlü Mısır piramitleri.
Bunlar taştan yapılmıştır ve üçgen şeklindedir.
Yalnız dört yüzeyi vardır ve her yüzeyi üçgen şeklindedir.
Gerçekten harika.
Berk, dur!
Aa, aa, hmm.
Şu ipin rengine bakın, ne kadar güzel.
Aa, yılan bu. Bakma sakın, çok korkunç görünüyor.
O hiç de korkunç bir yılan değil havuç kafa. Tersine dost canlısı bir yılan. Benim dünyamda bütün yılanlar dosttur. Nasılsın sevgili yılan? Biz de şimdi büyük piramidi görmeye gidiyorduk.
Büyük piramit mi dediniz? Aa, orası oyun oynamayı en sevdiğim yerlerdendir. Sizinle gelebilir miyim?
Elbette.
Aa, yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Nasıl gidileceğini biliyor musun?
Tam değil ama hiç sorun değil. Büyük piramit o kadar büyüktür ki onu mutlaka görürsünüz.
Büyük piramidi arıyoruz. Büyük piramidi, büyük piramidi. Piramit o kadar büyükmüş ki şaşırtmış yılanları.
Aa, aa, aa.
Tebrik ederim.
Çok zekisin.
Oh, oh, oh.
Özür dilerim. Lütfen bağışlayın. Geldiğinizi fark etmemişim.
Hipo!
Kobra.
Merhaba, merhaba, merhaba. Tanıştırayım yeni arkadaşlarım.
Memnun olduk hipopotam. Uyandırdıysak özür dileriz.
Olsun, önemli değil. Nehirde yüzdükten sonra burada uzanıp güneşlenmeyi seviyorum.
Teşekkür ederim havuç kafa.
Rica ederim Damlacığım.
Biz de şimdi Büyük Piramide gidiyorduk.
Oo, ben de gelebilir miyim? Orası en sevdiğim oyun yeridir.
Elbette.
Oo, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Nasıl gidildiğini biliyor musun?
Ah! Hayır, tam değil. Ama Büyük Piramit o kadar büyüktür ki kesin görürsünüz.
Büyük piramidi arıyoruz.
Büyük piramidi, büyük piramidi. Piramit o kadar büyükmüş ki şaşırtmış
soylarını.
Belki Büyük Piramidi buradan görebiliriz.
Ben göremiyorum. Sen görebiliyor musun Tuğba?
Üçgene benzeyen hiçbir şey görmüyorum. Ama ileride büyük, çok büyük bir kedi görüyorum.
O gördüğün şey Sphinx olmalı.
Oh, ay, ah. Oh.
Sphinx mi? Bu Sphinx oyuncu bir kediye benziyor. Ne dersiniz? O da bizimle Büyük Piramit'te oynamak ister mi?
Hayır, o tek başına oyun oynamayı sever. Ne zaman görsem böyle yalnızdır.
Onun piramidi sevdiğini sanmıyorum. Oraya gittiğini hiç görmedim.
Ama orası için fazla büyük.
Yo hayır, Büyük Piramit bu Sphinx'ten bile büyüktür.
Görünce anlarsınız.
Kobra ile Hippo yeni arkadaşlarını Büyük Piramide götürüyorlar. Bir gün beni de oraya oynamaya çağırlar mı acaba? Oh, aklıma bir fikir geldi.
Büyük piramidi arıyoruz. Büyük piramidi, büyük piramidi. Piramit o kadar büyükmüş ki şaşırtmış Sphinx'i. Görebiliyor musun havuç kafa?
Üzgünüm. Piramit falan yok. Oh!
Ama nasıl olur? Buradan bakınca görmemiz gerekiyordu.
İstersen sen de bak.
Şu işe bakın. Bir piramit görüyorum. Ama hiç de o kadar büyük değil.
Hadi gidip yakından bakalım.
Ama bu büyük piramit olamayacak kadar küçük.
Belki birileri yıkamıştır. O da güneşte çekmiştir.
Ya da biri yarısını kesip evine götürmüştür.
Ya da belki birileri piramidi gömmüştür. Bakın.
Bak bu doğru. Kazalım görelim.
Bunu kim yapmış olabilir ki?
Belki de Sphinx yapmıştır.
Evet, kediler kum eşelemeye bayılır.
O yapmıştır çünkü piramitten hoşlanmıyor.
Gidip kendisine sorsak mı?
İyi, İyi fikir. fikir.
Ah, yaşasın. Buraya geliyorlar.
Merhaba Sphinx.
Merhaba.
Piramidi siz mi gömdünüz acaba?
Evet öyle. Ben gömdüm.
Sen mi gömdün?
Neden?
Çünkü hep birlikte kazıp onu ortaya çıkarmak eğlenceli olabilir diye düşündüm.
Yani sen bizimle oyun oynamak mı istiyorsun?
Biz hep yalnız oynamak istediğini sanıyorduk.
Piramitte oynamaktan hoşlanmadığını düşünüyorduk.
Gidip o kişiye sormadan asla işin doğrusunu bilemezsiniz.
Evet Damla, çok haklısın. Sormamız gerekirdi.
Şimdi soralım mı Kobra?
Bizimle, Bizimle piramitte oynamak, oynamak ister misin Sphinx?
Sphinx?
<laughs> Sizinle piramitte oyun oynamayı çok istiyorum.
Güzel. Hadi o zaman kumu kazalım.
Piramidi ortaya çıkarma oyunu oynayalım.
Anlaştık.
Piramit şimdi daha büyük.
Evet, bir yılandan daha büyük.
Şimdi piramit daha büyük.
Bir su aygırından daha büyük.
Ama bu piramit hepsinden daha büyüktür çocuklar.
Evet, bir Sphinx'ten bile daha büyük.
Herkes sırtıma tırmansın. İşte gidiyoruz.
Gezimiz çok eğlenceliydi. Mısır çölünde oynamaya bayıldım.
Anneciğim! Berk ve Tuğba ile birlikte Mısır çölüne gittik. Orada arkadaşlar edindik. Sonra da Sfenks'e tırmanıp büyük piramitte oynadık.
Ne kadar çok şey yapmışsınız. Şehir turu için yorgun olmadığınızdan emin misiniz peki?
Eminiz.
O zaman gidiyoruz.
Sen de bizimle birlikte hayvanat bahçesine gelir misin?
Tabii ki. Ben hayvanları çok severim. Özellikle de şirin lamaları.
İyi ki sormuşum.
Biri hakkında tahmin yürütmek yerine kendisine sormak gerekir. Ama seni sevip sevmediğimi sormana hiç gerek yok. Çünkü cevabım her zaman için evet.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.